Herkese selamlar, ben Sibel. Bugün pencereden gelen adam adında bir oyun oynayacağız. Bu bir korku oyunu olacak. Umarım çok fazla korkmayız. Like'ını attıysan ve 1 milyon olmama yardımcı olduysan eğer ücretsiz bir şekilde, hızlı bir şekilde oyunumuz başlasın. Pencereden gelen adam. Bu ne? Anne tavşan. Oha! Merhaba anneciğim, hoş geldin. Anneciğim bana pizza getirmiş ya. Anne. Anne biraz bir tık korkunçsun ya. Bir tık. Biraz kilo mu aldın anneciğim? Ne yapıyor ki? Tövbe, korktum. Vallahi korktum. Aman tanrım. Çok yoruldum. Vay canına, ne uzun bir gündü. Sanki eve her geçen gün daha geç geliyorum. Ama bazen durum böyledir işte. Vazgeçemiyorum. En iyisi biraz uyumaya çalışayım. Küçükler için kahvaltı hazırlamak için erken kalkmam gerekecek. Uyuyalım. O kapı nasıl kapandı bir anda? Aha. Aa, bu ben miyim? Bu kim be? Bu ne ya? Çok tatlı. Mama mama. Junior, bu kadar geç vakitte ne yapıyorsun? Yarın okulun olduğunu bilmiyor gibisin. Ama mama. Kitap adamı. Adam kitabı. Beni yakalayacak. Ha? Hangi adam? Hangi kitap? Hikaye kitabımdaki adam. Onu görecek. Ay, kitaba bak. Pencereden gelen adam, Allah kahretmesin. Pencereden gelen adam. Bana ver bakayım. Nasıl bir kitapmış bu? Açalım kitabımızı efendim. Pencereden gelen adam oldukça tuhaf bir adam. Büyük boncuk gözleri ve çökük burnuyla sadece merhaba demek istiyor. Çevirelim. İğrenç bir kitapmış çocuğum. Nereden buldun bunu ha? Kulaktan kulağa gülümserken mi diyor? Adam sessiz gecede dolaşıyor. Sokaklardan ve arka bahçelerden geçiyor. Gözlerden uzak kalmaya devam ediyor, dikkat ediyor. Sessiz gecelerden içeri bakıyor. Tek bir şeyi, yalnızca tek bir şeyi arıyor. Yeni bir arkadaş. Onun tek istediği. Çünkü adam çok çok yalnız. Ya üzüldüm ya. Ben senin arkadaşın olurum, beni yemezsen. Pencereye doğru çıkardığı tap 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 sesini duyduğunuzda oynayacak yeni bir arkadaş bulduğunu anlayacaksınız. Şimdilik seni alıp götürmesine sadece 5 dakika var. Allah'ım, aldım ederim. Aman diyeyim. Ama üzülmeyin. Çünkü adamın tek sıkıntısı bir yerde kalmaktır. Onu 5 dakika daha uzakta tutun, sonra gidecektir. Çocuğum, harbiden kim verdi bu iğrenç kitabı sana ya? Adamın ne bir arkadaşı ne de bir ailesi var. Ne bir oğlu ne de kızı. Daha sonra suyun bulunduğu yeri kontrol edecek. Aa, birine bitmeyen kitapmış, git git bitmiyor. Adam kendi ortamında en iyi yaptığı işi yapıyor. Sonra senin yattığın yerin altına bakacak mı diyor.
Adam yürüyecek, sonra sendeleyecek. Aynanın altındaki yer onun arayacağı yerdir. Yakında soğuk olan yerin içini kontrol edecek. Buzdolabı mı yani? Junior, bu insanların yazdığı korkutucu kitaplardan biri. Bu tarz şeyleri okumak için çok gençsin. Küçük beynini korkutacak. Ama anne, onu dışarıda gördüm. Gerçekten gördüm. Allah kahretsin böyle işi. Bu sadece bir kitap, sweetie. Gerçek değil. Hadi şimdi o pamuk kuyruğunu hemen yatağa götür bakayım. Bu gidişle uyumak istemeyeceksin, ha? Top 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 mu? <laughs> Korkarım. Bu o dışarıda. Bir dakika, sakin, sakin ol Junior'cığım. Orada ne varsa oldukça eminim ki bu bir canavar değil. Bence Junior haklı, Big Mama. Gerçekten bir şeyler yapabilir. Junior, yes. Bu kitabı nereden aldın? Okuldan eve geldiğimde masanın üzerinde miydi? Bunu bana aldın değil mi? Hayır yavrum. Oh dear Lord. Bu hiç iyi, bu hiç iyi değil. Harbi birazdan çıkabilir var ya. Bak. Bak. Ne oluyor? Bakmaya ne dersin Junior Mama? Ha, kalktım bakacağım. Çocuğum ya. Junior. Junior follow me. Hayır ya da burada kalsın Junior ya. Pencereyi açsam mı be? Ne diyorsunuz? Nereye gideceğim ki? Dışarı mı çıksam? Ya çocuğa follow me dedik ya. Niye böyle yaptım ben? Ay bu ne? Geri içeri mi geldim? Çocuğum burada kal ya. Junior. Burada kal, tamam mı Junior'cığım? Okey. Ben bir nereye gideceğimi inanın hiç bilmiyorum. O nasıl bir şey? Ha, diş fırçası. <laughs> Aa, diş fırçasıyla bebek ellerini yıkıyorlar ya. Belki o leğenin içine saklanabilirim. Mama! Ama Junior güvende olup bir yere saklanana kadar saklanmayacağım. Evet, ne yapalım? Junior'ı da buraya sokalım. Ne diyorsun? Zaten Junior. Lavabo dolabı oraya saklanmam için fazla dar. Evet, sen biraz kilo almışsın mama. Okey mama. Şunu bir kapatalım bakalım. Zaten iki odamız var. Biri yatak odası. Yatalım mı? Ne yapalım ya? <laughs> Ne yapacağım ben? Yatağın altına sığamayacağım diyor. Ama Junior sığar. Hemen Junior buraya gelsin. Junior! Çocuğum gel bakalım. Gel anneciğim. Beni takip et bir tanem. Gel. Hadi. Yatağın altına gireceğiz. Sen sığamazsın. Ay ben sığamam. Sen sığacaksın Junior'cığım.
Tamam mı? Hadi Junior. Junior'la buraya mı girsem? Sadece Junior'ı yapalım. Junior'cım hemen buna gir içeri gir. Canım korkma korkma beni hanım. <laughs> Korkma yavrum. Ben de mi girdim? Yok, Junior burada arkadaşlar. Şimdi ben de banyoya mı girsem bilemedim. Şimdi şu kapıyı açtığım anda gidemiyorum. Geri beni buraya atıyor. Okey. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey yapıyoruz. Ben de şeyin altına giriyorum. Ben oraya hiç uymam. Zaten gireceğim tek yer var. Anneciğim. Seni sadece şuraya sokabiliyoruz. Bunun da altına nasıl gireceksen. Aynen. Tamam, şimdi bunun altına saklanıyorum ben. Nasıl saklandığıma dair hiçbir fikrim yok. Ama bak bu hikayeye uygun yapmam lazımdı ya. Adam ön kapıya yaklaştığında saat tam olarak gece 2 idi. Kapı açık ve sürgüsüz bırakılmıştı. Bu yüzden doğruca içeri yürüdü. <gasps> Kapıyı kilitlemem lazımdı arkadaşlar. Geliyor. Beni de bulacak. Burayı da kilitlemedik. Junior'un odasını da kilitlemedik. Aa, hiç görünmüyor ya. <laughs> Aa, olamaz. Bu kesinlikle ağacın arkasına saklanan film misali gibi bir şey oldu. Adam çamaşırlarının içine baktı ve selam. <laughs> Merhabalar. Adam yeni arkadaşını bulmuştu. Aa, yeni arkadaşı sensin. Big Mama. Aldı götürdü mü, ne yaptı? Mama? <gasps> Junior kaldı. Annesini götürmüş. Junior, mama. Adam gitti, artık dışarı çıkabilirsin. Gerçekten o gitti mama. Saklanmaya bırakabilirsin lütfen. Maman yok yavrum. Adam mamanı da aldı götürdü. Ne yapacağız şimdi? Bitti mi dayı? Bizim başka yere saklanmamız lazım arkadaşlar. Şimdi şu hikayeyi tekrar okuyacağız bir arkadaşlar. Buna göre bir şey yapmamız lazım, yoksa kaçırılan biz oluyoruz. Haydi bakalım. Tamam, tap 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 dediği anda bizim 5 dakika içerisinde bir yere saklanmamız lazım. Okey. Junior. Beni takip et. Şu pizzayı yememiz lazım önce bir. Donutları yiyelim. Hemen açalım. Tamam mı? Tamam. Donuttan verebiliriz. Pencereden gelen adamımıza ikram edebiliriz bence. Ben masanın altına gireceğim ama önce Junior'ı güvenli bir yere yapmam lazım, koymam lazım arkadaşlar. Masanın altına beni kesin görecek bu arada da. Hadi bakalım. Junior buraya sığar. Vallahi da sığar. Junior'cım. Yavrum gel. Gel anneciğim, gel gel. Bir tanem gel gel. Beni takip et. Follow me canım benim. Gel anneciğim, sen buraya gireceksin. Hadi gir. Ama buzdolabına ya donarsa buzluğu kontrol edecek demişti.
Neyse bir de bunu deneyelim hadi bakalım. Junior'cığım korkma bir tanem, korkma. Sen oraya gir. Ben de nereye girsem? Burada beni buluyor. <laughs> Yatağın altına sığamıyorum. Kapının arkasına falan girsem olmaz. Arkadaşlar tek bir gireceğim yer var. O da masanın altı. Umarım beni bulmaz burada, tamam mı? Vallahi giriyorum. İnşallah bulmaz. Pencereden gelen adam. Beni bulmayınız. Kapıyı kilitlemedik arkadaşlar yine. Ama ben bu kapıyı nasıl kilitleyeceğimi bilmiyorum ki. Anahtar bulmam lazım. Tamam geldi pencereden gelen adamımız. Ve masayı ne olur görme. Hayır. Ha, donut. Aa, bir sürü donut gördün. Evet, donutları gördün. Aa, anahtar oradaymış ya kız. Donutları yedi. Hepsini yemesi bir dakika sürmüş arkadaşlar. Afiyet olsun. Saat olmuş 2-1. 2'yi 1 geçiyor. Allah buzdolabına kontrol edecek demişti. Hayır. Hayır çocuğum. Çocuğumu. Adam buzdolabının içine baktı. Çocuğum. Junior. Junior yeni arkadaş buldu diyor. Hayır Junior'ımı kaçırdılar. Junior'ımı amanın kaçırdılar. <laughs> Allah kahretsin, Junior'ım gitti bu sefer ya. Hiç iyi olmadı, çocuğum kaçtı arkadaşlar. Hala yakınlarda olmalı, fazla uzağa gitmiş olamaz diyor. Gerekirse gidip onu kendim bulurum. Nereye buluyorsun? Yalan söyleme, adam içeri girdi ve onu aldı. Ama onu durduramadım. Lütfen birileri bulsun onu, lütfen. Ben mi bulacağım? Öyle mi? Bence gitti. Biz kapıyı kilitleyecektik. Kapıyı kilitleyecektik abi. Anahtar oradaymış. Allah kahretsin bu pencereden gelen adamı ya. Şimdi çocuğum, kapıyı kilitlemeyi öğrendik. Ona bir donut ikram edeceğiz. Seni buzdolabının içine... Önce yatağa mı bakıyordu ya? En son yatağa bakıyordu. Ben Junior'ı... Junior gel oğlum. Gel bir tane, beni takip et. Seni yatağın altına koyacağım. Ben de masanın altına gireceğim. Gel. Başka çare yok. Junior. Geç aslanım. Geç yavrum. <laughs> Junior'cığım. Hadi hemen girmen lazım. Korkma bir tane. Ben de donutları şey yapacağım. Gidiyorum aslanım. Şu kapıyı kapatalım bak. Çünkü onun dikkatini dağıtmam lazım. Tamam mı? Hemen şunları açıyorum. Yemeyeceğim bu arada. Hemen aç. Yersem ona kalmaz arkadaşlar. Bir de şu anahtarı alıyorum. Aynen öyle. Aynen. Aynen kitle. Kitle. Kız. Kitledin mi anahtarı? Bilmiyorum ki kitledim acaba bu. Benim de artık girmem lazım. Birazdan gelebilir. İnşallah kitlemişimdir. Anahtarı aldığıma göre kitlemişimdir diye. Ah hayır, şuraya basacağım.
Okey, okey. Kitlediğimi düşünmekteyim arkadaşlar. Ben altına giriyorum, hadi bakalım. Haydi hemen. Hemen gir altına. Ay hadi bakalım ne yapacak. Umarım kapıyı kilitlemişizdir ya. Tamam. Ya yine kilitlememişiz ya biz. Niye böyle oldu abi? Kapıyı nasıl kilitleyeceğim? İnanamıyorum, geldi ya. Yine donatları yiyecek. Tamam mı? Vallahi yiyecek onları. Okey, ye. Ama en son şeye bakacak herhalde ya. Okey, hepsini yemiş. Tamam. Önce buzdolabına bakacak. Hadi önce buzdolabı ama. Abi niye hemen buraya geldin? Adam lavabonun altına baktı. Ha, Junior'ı bak buraya saklamamıştım. Ama bir şey bulamadı. Yatağın altına sakın bakma. Lütfen. Ha, buzdolabına bak. Evet, buzdolabına bak. Evet. Evet, buzdolabına baktı. Yine hiçbir şey bulamadı. Ne yapmam lazım arkadaşlar? 5 dakika burada kalması lazım bu. Ha, onun içine bak. Evet, küvete bak, küvete. Adam küvete baktı ve hiçbir şey bulamadı. Ne olur çocuğumu bırak. 2 saniye, 2 dakikamız kaldı arkadaşlar. Yatağa girecek. Vallahi bulacak çocuğumu bu sefer. Vallahi bulacak arkadaşlar. Yatağa baktı. Ay, Junior'a buldu yine Junior. <laughs> Junior'ım. Junior'ım yine yem oldun sen Junior'ım. Ne yapacağız? Bu adamı nasıl tutacağız? Bakın. Sıkıntılı. Çok sıkıntılı. Ne yapmam lazım benim? Şimdi ne yapacağımı buldum. Her şey kilitle başlıyor. Okey. Anahtarımı aldım. Ver anahtarı. Nerede benim anahtarım? Yes. Kilitledik. Şimdi şunları kutuyu açıyorum. Arkadaşlar. Junior! Junior gel oğlum gel. Beni takip et bir tanem. Gidiyoruz bu sefer. Şimdi follow me. Junior. Junior follow me canım. Koş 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 koş. Buraya gireceğiz. Aç. Lan! Yanlış yaptım. Heh. Junior buraya gel. Junior çabuk buraya gel Junior. Junior buraya gireceksin. Hemen buraya giriyorsun Junior. Okey. Korkma bir tanem. Bu sefer halledeceğiz. Ben de nereye gireceğim biliyor musun bir tanem? Kapat burayı. Şimdi Burayı kilitledik mi? Ben de buraya giriyorum yavrucuğum. Haydi bakalım. Şimdi gelecek, bütün hiçbir yere açamayacak. Hadi bakalım, adam geldi. Hadi bakalım, afiyet olsun. Canım. Pencereden gelmek ne demekmiş gör bakalım. Evet, donutları yedi arkadaşlar. Gayet güzel. Git bakalım. Adam bey. Nereye gideceksin? Evet, saat 2'yi bir geçiyor. Şimdi orayı kilitledim. Lan niye kilitlemedim? <laughs> Hayır, kilitlemiştim. Ya nasıl ya? <laughs> Kilitlemiştim. Arkadaşlar. Evet, kilitlediğimiz için adam zor girdi. Hepsini yedin. Tebrikler sana. Sonra. Evet, banyoyu da kilitledim. Banyoda da biraz zorlanacak. Evet, kilitli. 30 saniye boyunca uğraşmış. <gasps> Aman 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 aman. Bakmış hiçbir şey yok. Hiçbir şey bulamadı. Saat 2'yi 3 geçti. Ne yapacağız şimdi? Nereye gidiyor? Dolaba bakacak. Dolaba girdi. Baktı. Bulamadı arkadaşlar. Yine hiçbir şey. Evet, işte bu. Şimdi buraya saklanacak. Geldi, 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 geldi. Bu da kilitli. Buna bir 30 saniye uğraştı. Bakacak. Yine bulamadı bir şey. 2'yi 5 geçti. Fazla zamanı kalmadı. Aa, hızlı bir şekilde hareket etmesi lazım. Pencereden gelen adam uzaklaştı. Şükür. Bu arada kanepenin arkasına saklandım. Mama, kurtulduk sonunda. Kapat kapıyı, kitle. Kapat kapıyı, kitle. Bir daha gelmesin, bir daha musallat olmasın. Mama gitti mi? Evet gitti, endişelenme çocuğum. Hooray! Bir daha da o kitapları okuma yavrum, tamam mı? Anne donutların hepsini yemiş. Bir tane bile bırakmamış ya. Merak etme çocuğum, bizi yiyecekti. Manyak mısın? Ben yarın işten sana getiririm Junior. Ha? Bir daha böyle kitaplar okuma çocuğum, tamam mı? Ama pencereden gelen kadını ne yapacağız? Aman deme, yapma. Ne? Şaka yapıyorum anne. Çocuğum şaka mı? Sırası mı? Vallahi indiririm beynini ha. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün pencereden gelen adamı penceresine geri gönderdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.